Merhaba Tuna IŞIK TV izleyicileri. Ben 29 Ağustos Salı Kocaeli programını yorumlayacağım yarın için. Şimdi birinci ayakta söze oğlum Zeka ile başlayacağım, 4 numara. İlk isim olarak oğlum Zeka'yı önereceğim. 40-26'lık son galobu çok iyiydi. Nispeten daha sert bir gruba geliyor şu anda. Tabii ki rakipleri de olacak mutlaka. İkinci sıradan 7 numara Renk Kat diyeceğim. Daha sonra 2 numaralı Melhiniz'i. Bu da galoplarını Bursa'da yapıyor. Ters piste alışkın 55-28'lik bir galobu var. Daha sonra Karacabey Şahı diyeceğim. İlk defa ters piste gelecek. Ama bu grupta şansı var. Mutlaka yazalım. O bir Çelik de aynı keza. O da ilk defa ters piste çıkacak. Son sıradan ise Candarlı'yı önereceğim, 5 numara. Bu ayağı bu şekilde geçeriz diye düşünüyorum. Sıralamam 4, 7, 2, 1, 3, 5 şeklinde olacak. Günün ikinci ayağına geçtiğimizde burada bir bankom olacak. Çok net bir bankom var burada sevgili dostlar. Kim bu isim? 8 numaralı Topaç Selahattin. <clears throat> Şimdi Ahmet Arslan biniyor Topaç Selahattin'e. Son iki galobunu da zaten kendisi yaptırmış. 1218, 1005, 425 galobu vardı. Şimdi bu isim son yarışında Free Children'ın arkası ikinci olurken son metrelerde geçildi dostlar. Yani şartlı 19'da, yani maiden sonuçta burası. Galyas Kendi gibi, Vesper gibi isimler geride bıraktı son yarışında. Kulvarda 3 ben çıktığı gibi liderliği alıp son metrelere kadar direnmesini bekliyorum Topaç Selahattin'in. Günün bankosu olarak önereceğim. Ya ben kuyruğunu göreceklerini düşünmüyorum bu atın yarın. Bir aksilik olmazsa tabii. Günün 3. ayağında 3 yukarı İngiliz satış 2 mücadelesi. Yani sorunlu atlar sonuçta. Ben söze Gospodin'le başlayacağım. 8 numaralı Gospodin'i ilk sıraya alacağım. Aradan sonra 2 yarış gördü. Düzenli galopları da var Gospodin'in. Yarın ilk sıradan onu öğreneceğim. Daha sonra 7 numara Atlı Kaya diyeceğim. Kocaeli'nde bir yarışında Tatanga gibi bir ismi geride bırakmıştı. Mutlaka değerlendirelim Atlı Kaya'yı da 7 numara. Daha sonra 6 numara Flash Pass diyeceğim. Bu at bir yarış önce starttan hiç çıkmadı. Yani yarın böyle bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Çıkıp Person Prince'in önünde konumlanıp bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir Flash Pass. Ben bu üç isim yeterli gibi görüyorum. Ama daha geniş oynamak isteyenler için bir çizgi çektikten sonra 1 numaralı Bulldozer, daha sonra 12 numara Master of Puppets, 50 kiloyla koşuyor Master of Puppets. Mutlaka şansı olacaktır. Daha sonra 5 numaralı Canaboy ve 2 numaralı Persian Prince'le bu ayağı çok rahat geçeriz diye düşünüyorum.
Günün 4. ayında 3 yukarı İngiliz kısa vade 7'de. Şimdi sevgili dostlar, burada Mavi Kılıç gerçeği var ama Mavi Kılıç 1500 metre koşacak. Normalde bu at tempo atı. Yani mesafe uzun olsaydı ben yanına at yazmazdım ama 1500 olacağı için Mavi Kılıç'ın sıkıntılı bir mesafe 1500 metre. 81 günlük de arası var Mavi Kılıç'ın. Yani düzenli galoplarla geliyor ama mesafe kısa geleceğini düşünüyorum. Ben o yüzden yanına rakiplerini önereceğim. Daha doğrusu ilk sıraya ben 3 numaralı Headman'ı alacağım. Bu da 3 ay aradan sonra İzmir'de kazandı. Yani o da çok kaliteli bir safkan. Aynı şekilde 5 numaralı Lord of Yıldızer. Bu da aradan sonra bir yarış kazandı. 3 ay aradan sonra Bursa'da kazandı. Ben Lord of Yıldızer'i ikinci sıraya aldım. Daha sonra 1 numara Fortisum'um ilk kez ters piste çıkacak. Ankara'dan geliyor. Ama 62 kilo da olsa bir çarpı atmakta fayda var Fortisum'a. Son olarak da 6 numaralı Mavi Kılıç diyeceğim ben. Kocaeli'de 4. ayak için. Yani sıralamam 3, 5, 1, 6 şeklinde olacak. Günün 5. ayağında 4 yukarı Arap şartlı 4 mücadelede. <clears throat> Yani şimdi burada bir Rus damat gerçeği var dostlar. Yani handikap puanı 94. Yani ben yanına at yazmaya utanıyorum gerçekten. Yok yani rakip yok. Çok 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 zayıf bir grupla koşacak. 113 günlük arası var. En son Mart ayında Kocaeli'de kazandığında yani Taçsız Kral gibi, Aferdita gibi, Berengül gibi, Kudretli Tay gibi isimleri geride bıraktı Rus damat. Yani şimdi ben şu gruba baktığım zaman yanına at önermeyeceğim. Günün ikinci bankosu olarak da Rus damat'ı önereceğim dostlar. Ben yarın geçileceğini düşünmüyorum Rus damat'ın. Günün son ayağında 4 yukarı Araplar handikap 15'te. Yani buraya kadar iki bankoyla geldik. Yerimiz var. Yani yeri olan dostlar bir sıralama önereceğim. Ama bir isimden bahsedeceğim. 14 numaralı Selina. Bu isim Muzo Baba gibi 1 milyon barajını aşmış bir isimle kardeş. <coughs> Bir sene aradan sonra iki tane de yarış gördü. Ben bu yarışta ilk sıraya 14 numara Selina'yı alacağım. Bir annesi Zepka bunun kısa vade atıydı. Bir Kaysberg torunu. Daha sonra 14 numara Selina'dan sonra 5 numaralı Deniz'in Kızı. Sıralamam 1 numaralı 3 Güzel'le devam edecek. Daha sonra Son Başak 2 numara, 7 numaralı Muhbir, 6 numara Genç Mimar, 8 numaralı Dodurga, 9 numaralı Ciğerpare, 10 numara Cihan'ın Gülü. Ya bu isimlerin yeteceğini düşünüyorum aslında. Ama yeri olan dostlar bir çizgiden sonra 4 numara Demir Kızım, 3 numara Asil Nefes, 12 numara Eğilce, 11 numaralı Birsen de Fos, 13 numara Uysal Kız. Son olarak da kapatmaya kadar gidelim. Durulay'ı da yazıp bu ayağı kapatıp <clears throat> en cazip ismin gelmesini bekleyelim dostlar. Benim Kocaeli şablonum bu şekilde olacak. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Hoşça kalın.